Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda sizlere rasyonel sayıların kuvvetleri nasıl alınır bunları anlatacağım. Dersimiz başlasın. Rasyonel sayıların kuvvetleri alınırken şuna dikkat edeceğiz. 1 bölü 3'ün karesi demek 2 tane 1 bölü 3'ü yan yana koy ve çarp anlamına geliyor. Bunu da çarptığımızda 1 bölü 9 olarak buluruz. Eksi 2 bölü 5'in karesini aldığımızda 2 tane eksi 2 bölü 5'i yan yana koyup çarptığımızda artı işaretleri aynı çünkü bakın 4 bölü 25 olarak buluruz. Yani şuna dikkat edelim. Pozitifken sonuç zaten her zaman pozitif ama rasyonel ifademiz negatifken kuvvetine bakıyorum. Yine tam sayılarda yaptığımız gibi kuvveti çiftse sonuç pozitif çıkıyor. Kuvveti tekse sonucumuz negatif çıkıyor. Yine aynı şekilde küplerini nasıl alıyoruz? Bir de buna bakalım. 2 bölü 5'in küpü demek 3 tane 2 bölü 5'i çarp anlamına gelir. 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 5. Bu da eşittir 8 bölü 125 oluyor. Eksi 3 bölü 4'ün küpü ne demek? Eksi 3 bölü 4'ü 3 defa çarp anlamına geliyor. Bunu da çarptığımızda eksi 27 bölü 64 olarak buluruz. Bakın pozitifse zaten sonuç ne? Her zaman pozitif. Ne zaman değişebiliyor? Negatif bir sayı olduğu zaman, rasyonel ifade negatif olduğu zaman değişebiliyor. Üstüne bakıyoruz hemen. Eğer üstü tekse sonucumuz negatiftir diyoruz. Rasyonel sayılar kümesinde kare işlemi şeklinde tanımlanıyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. İşlemi bir inceleyelim. Eğer A sayısı B sayısından büyükse buradaki işlemi yapacağım. Eğer A sayısı B sayısından küçükse alttaki işlemi tercih edeceğim. Şimdi 2 ve 3, eksi 3 sayılarına baktım. A sayısı yani birinci sayı ikinci sayıdan nedir? Büyüktür. O zaman birinci işlemi kullanacağız. Yani A küp eksi B kareyi kullanacağım. A küp dediği şey 2'nin küpü eksi B kare demiş. Yani eksi 3'ün karesi. Bu da eşittir 8 eksi 9. Burası da eksi 1 çıkıyor. Şimdi en son ne oldu? Eksi 1 kare 3 bölü 4 oldu. Şimdi A sayım B sayısından küçük mü büyük mü? Küçük çünkü negatif bir sayı. O zaman şimdi de ikinci işlemi kullanacağım. İkinci işlem bana ne diyor? A kare eksi B kare diyor. A kare birincinin karesini aldığımızda eksi 1'in karesi artı 1'dir. Eksi ikincinin karesi 3 bölü 4'ün karesi 9 bölü 16 yapar. Payda eşitleyip çıkaralım şimdi. 16 bölü 16 eksi 9 bölü 16 eşittir 7 bölü 16.
İşleminin sonucu kaçtır demiş. İlk önce parantez içindeki işlemleri bir düzenleyelim. Virgülden kurtaralım. Bir virgül sağa kaydırdığımızda 6 bölü 12 olur. Bu ifadeyi de sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 olur. Bana ne diyor? Karesini al diyor. 1 bölü 2'nin karesini aldığımızda 1 bölü 4 çıkar. Şimdi geldik ikinci paranteze. Bunu da virgülden kurtarırsak 2 sağa kaydırırsak virgülümüzü ifademiz 81 bölü 27 olur. Bunu da sadeleştirelim. 9'a bölelim. Ya da 3'e bölünüyor mu? 2, 4, 6. Evet, 3 katı yani eşittir 3 bölü 1 oluyor. Bunun da bana küpünü al demiş. Burası da 27. Şimdi bu iki ifadeyi çarpalım. 1 bölü 4 çarpı 27. Bu da eşittir 27 bölü 4. İşleminin sonucu nedir demiş. İlk önce parantezin içindeki işlemleri yapalım. Paydasını eşitleyip çıkardığımızda 2 eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkar. Bunun da karesini al demiş. Bunun da karesi 1 bölü 4'tür. Geldik ikinci ifadeye. Paydasını eşitleyip çıkardığımızda 3 eksi 1 bölü 3 yani 2 bölü 3 olur. Bunun da karesini al demiş. 4 bölü 9. Üçüncü paranteze geldik. 1 eksi 1 bölü 4 paydasını eşitledik. 4 eksi 1 bölü 4 3 bölü 4. Bunun da karesini al demiş. 9 bölü 16. Bulduğumuz ifadelerin hepsini şimdi çarpacağız. 1 bölü 4 çarpı 4 bölü 9 çarpı 9 bölü 16. 4'ler gitti, 9'lar gitti. Geriye 1 bölü 16 kaldı. 2 bölü 5 sayısının çarpma işlemine göre tersinin karesi k. Hemen yapalım. Çarpmaya göre tersi sayımızı ters çeviriyorduk. 5 bölü 2. Bunun karesini aldığımızda 25 bölü 4 yapar. Bu benim k sayım. 2 sayısının toplamaya göre tersinin toplamaya göre tersi eksi 2 demektir. Küpü. Bunun küpü de eksi 8 yapar. Bu da bizim L harfimiz. K çarpı L'yi sormuş. 25 bölü 4 benim K sayımdı. Çarpı eksi 8. Paydasında gizli bir 1 vardır. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Çarptığımızda eksi 50 sonucunu buluruz. İşlemin sonucu kaçtır demiş. İlk önce parantez içindeki işlemleri yapalım. Bu çarpma işlemini yaptığımızda eksi 3 bölü 2 buluruz. Bunun küpünü bul demiş. Bunun küpü eksi 27 bölü 8'dir. İkinci ifadeye baktık. Bunun karesini al diyor. Bir kere sonuç pozitif olacak. Artı karesini aldığımızda 9 bölü 16'dır. Bölme işlemini yapalım şimdi. Birinci ifadem eksi 27 bölü 8'di.
Bölü, bu ifadeye böleceğiz. Bölerken ne yapıyorduk? İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Sadeleştirme yapalım. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 3. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 2. Çarptığımızda 6. Nasıl 6? İşaretlere bakın. Farklı. Eksi 6. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Eksi 3 bölü 2'nin küpünü alalım. Negatif bir sayının tek kuvveti sonuç bir kere negatif olacak. 3'ün 3. kuvveti 27, 2'nin 3. kuvveti de 8'dir. Eksi 1 bölü 4'ün çift kuvveti sonuç pozitif olacak. 1 bölü 4'ün karesi de 1 bölü 16'dır. Şimdi sayılarımızı toplayalım. Eksi 27 bölü 8 artı 1 bölü 16. Payda işlemesi yaptık. Eksi 54 artı 1 bölü 16. Bu da eşittir. Eksi 53 bölü 16. Olduğuna göre demiş karenin üçgeninci kuvveti kaçtır diye soruyor. Şimdi 6 bölü 10 bunu sadeleştirelim. Nedir? 3 bölü 5 olur. 9 bölü 25 olmuş. Demek ki bunun ikinci kuvvetini yani karesini almış. Üçgenimiz 2 olacak. 0,2 demek 2 bölü 10 demek. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 5 anlamına gelir. 1 bölü 5 1 bölü 125 olmuş. Nasıl olur? Üçüncü kuvvetini alırsam olur. Demek ki kare yerine de 3 yazmam gerekiyor. 3'ün ikinci kuvveti de 9'dur. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ün karesi ayrı ayrı yazarak karelerini birbirinden çıkarmış. Bu ifade yanlış. Neden? İlk önce çünkü burayı yapıp ondan sonra karesini almam gerekiyor. Ayrı ayrı yaptığımda böyle bir sonuç elde edemem. 0,8 eksi 8 bölü 10'dur. Bunu da sadeleştirirsem eksi 4 bölü 5. Bunun da karesini alırsam 16 bölü 25 yapıyor. Şimdi 4 bölü 10'dur burası. 4 bölü 10. Sadeleştirdim 2 bölü 5. Bunun küpünü aldım. 8 bölü 125 yaptı. Peki bu ifade bu ifadeye eşit mi? Hayır değil. O zaman ikinci ifademiz de yanlış. Üçüncü ifadeye baktığımızda bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşitti. Üçüncü ifadem doğru olur. Cevabımız C şıkkı. İfadesinin eşiti nedir demiş. Eksi 0,2. Eksi 2 bölü 10 demektir. Bunun karesini aldığımızda eksi, bunu sadeleştirelim. 1 bölü 5'in karesi, bu da eşittir. Artı 1 bölü 25'tir. Fakat başında bir de ne diyor? Eksi koy demiş. O zaman cevabımız eksi 1 bölü 25.
İfadesinin eşiti nedir demiş. Çarpma işlemini yapalım. Eksi 3 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu da eksi 27 bölü 8 olur. 2 tam 3 bölü 4'ü bileşik kesre çevirelim. 8, 9, 10, 11. Eksi 11 bölü 4. Bunun da karesini alalım. Sonuç pozitif olacaktır. 11'in karesi 121, 4'ün karesi 16. Cevabımız Bursa. Eksi 3 bölü 4'ün küpünü al demiş. 3 bölü 4'ün küpü sonuç negatif olacak. Şu pozitifler bir gitsin. 3'ün 3. kuvveti 27, 4'ün 3. kuvveti de 64'tür. O zaman eksi 27 bölü 64. İfadesinin eşiti nedir demiş. Bebek oyuncağı bir soru. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Cevap 4 bölü 9. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada sona erdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.